Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesi ekranlarından herkese merhaba. Bugün 10 Aralık Çarşamba. Sesli Gazete başlıyor. Bültenimize ilk haberimizle başlıyoruz. İrem'in bacaklarını kaybettiği kazaya neden olan sürücüye 15 yıla kadar hapis sistemi. Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde yol kenarındaki araçlara çarparak bir kişinin ölümüne, iki kişinin de yaralanmasına neden olan tır şoförü Mehmet Acet hakkında taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçundan 15 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. KASKİ sahada, sağanak yağışın izleri bir bir siliniyor. KASKİ Genel Müdürlüğü pazar günü şehir merkezinde etkili olan sağanak yağışların ardından oluşan alt ve üst yapı tahribatlarını gidermek üzere başlattığı kapsamlı çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Asırlardır kullanılan şifa noktası. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi İsa Divanlı mahallesinde yer alan Uyuz Pınarı Çeşmesi ve Hamamı, yaklaşık 4 asırlık geçmişi ve kapalı bölmeden akan doğal suyu ile günümüzde hala çeşitli hastalıklara şifa olduğuna inanılan tarihi bir yapı olarak ilgi görüyor. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada doktor öldü, iki kişi ise ağır yaralandı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen kazada bir aile hekimi hayatını kaybederken iki kişi de ağır yaralandı. Karatutlu dükkanları ikiye bölüp tuvaletsiz iş yeri yaptılar dedi. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Plan ve Bütçe Komisyonu görüşmelerinde söz alarak deprem öncesi ve sonrası yaşanan ihmal ve gecikmeleri tüm detaylarıyla dile getirdi. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraşbugün.com.tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.